Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle MIA Teknoloji'yi inceleyeceğiz. MIATK'de son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında 26 seviyesinden fiyatların 84'e kadar çıktığını, devamında oluşan satışlarla gerileyip tekrardan yükselişle bu direnci aşmaya çalışsa da oluşan satışlarla tekrar gerilediğini görüyoruz ki bugün de %6'ya yakın negatif bir fiyatlamayla 68-67 seviyesinde işlem görüyor arkadaşlar. Burada görüldüğü gibi net bir yükseliş kanalı ve hatta bu düşüşü kırmasıyla birlikte güzel bir çıkış gerçekleştirmiş. Fiyat şu anda 84 ile 67 arasında sıkışmış. Burada zaten destekten birçok kez tepki geldiğini görüyoruz. Şimdi de tam bu destek noktasının üstünde işlem görüyor arkadaşlar. Şimdi burada kısa vadeli işlem yapılabilir mi? Evet, bu 67 seviyesinden alım gerçekleştirebilir. Ancak riskli. Neden riskli? Çünkü burada bir yatay bant var. Yatay bantın kırılması, yani desteğin aşağı yönlü geçilmesiyle birlikte satış baskısı devam edebilir. O yüzden buradan risk alan arkadaşlar destek kırılırsa, özellikle 67-40 seviyesinin altına kapanış görürsek düşüşlerin devam edeceğini bilsin ki ona göre bir risk alsın. Yok ben risk almam, düşerse alırım derseniz de desteğin kırılmasıyla birlikte aşağıda 60 ve 53 bölgelerini takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yani fiyatta bir düşüş olur, geri çekilme sürerse özellikle 60 ve 53 bölgesi gelmesi durumunda orta ve uzun vadeli alım gerçekleştirebilirsiniz. Bu destek kırılacak diye bir kaide yok. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. 67 üstüne kaldığı sürece buradan tepki gelmesi gayet doğal. Çünkü daha önce de birçok kez buralardan alımlar geldiğini görüyoruz. Burada fiyat mumlarına bakıldığında. O yüzden burası riskli. Yani trade edenler risk alacaksa bu riski desteğin kırılması, düşüşün gelebileceğini bilseler iyi olur arkadaşlar. Ancak toplama niyetiniz vardı, isterseniz de burada 3 kademeli alımlar gerçekleştirirsiniz ki destek kırılmazsa zaten fiyatın ilk etapta biz 74 seviyesine, devamında da en son yine bu geçemediği direnç noktasına doğru yükselişler yaptığını göreceğiz. O yüzden isteyen risk alır, isteyen risk almaz, desteğin kırılmasını bekler. Destek kırılırsa aşağıda 60 ve 53 bantları, yani destek noktaları kademeli şekilde takip edebilir. Şu anda görüntü negatif arkadaşlar. Hem şurada gördüğünüz kanalın kırılmasıyla birlikte şöyle gösterelim. Hem demaların altına kapanış yapması itibariyle şu anda görüntü negatif. Bunu pozitife çevirmesi için 74 seviyesinin üstünde kapanış ihtiyacı var ki tekrardan bu bant içinde fiyat hareketlerini sürdürüp yeniden zirvesine doğru yükselişler görsün. Eğer fiyatta burada destek kırmaz, ilk etapta 74, devamında 84 seviyesine çıkabilirse bu direnci aşması durumunda da arkadaşlar uzun vadede 110-115 bandı MIA Teknoloji tarafından hedef fiyat olarak takip edebiliriz arkadaşlar. Hemen kısaca bir özetleyeyim. Net bir yükseliş hareketi var. Burada endeksin çok üstünde bir getiri sağlamış. %200'e yakın bir yükseliş kaydetmiş.
Devamlı oluşan satışlarla gerilemiş. Artık fiyat burada yatay bir bant oluşturmuş. Yatay bantlarda destek ve dirençler önemlidir. Çünkü destekten çıkarsa düşüş, dirençten çıkarsa da kanal boyu kadar yükseliş hareketinin devamını bekleriz. Şu anda görüntü negatif. Eğer ki 67.40'ı kırabilirse düşüşler devam edecektir. Bu da bizi ilk etapta 60-60 altında kapanış olursa da 53 seviyesine götürebilir arkadaşlar. Bu iki bölge gelirse de isteyen arkadaş orta ve uzun vade için alım gerçekleştirebilir. 67.40 kırılmadığı sürece 74 üstüne atarsa, yani 13 günlük hareketli ortalamanın üstüne atabilirse o zaman buradaki negatif fiyatlamayı bir miktar tersine çevirip tekrardan zirveye gitmek isteyecektir. Kısada yani 67.40'ın altı negatif, 74'ün üstü pozitif arkadaşlar. Tekrardan 84 seviyesine gider. Bu direnci aşarsa da buradaki yükseliş hareketi yataydan destek bulup kaldığı yerden devam edecektir. 84'ün üstünde de uzun vadede fiyatlamalarda, günlük kapanışlarda trendin devam etmesinde 110-115 bandı da hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. MİATK bu şekilde, cümleten bol kazançlar, hoşçakalın.